Merhaba arkadaşlar ve son dersimize geldik. Et dersi tarih üçüncü ders. Et telefon, telefon. Hemen kelimelerimize başlayalım. Mükameletül mer'iyye, görüntülü arama. E, mükamele konuşma demek. E, ama biz bunu arama şeklinde kullandığımız için öyle yapıyoruz. Yani görüntülü konuşma da diyebiliriz gerçi. Görüş, görüntülü konuşma, görüntülü arama. E, tatbikatil hava, e, hatif telefon uygulamaları. Tatbikat uygulama demek. El münebbihat alarm. E, et takvim, takvim. Müzekkirat, notlar, hatırlatıcılar. El hatif el mahmul, cep telefonu. E, il, iltikat, su, suvere, fotoğraf çekmek. E, şimdi önce cümlelerimize başlayalım. Tetekevven oluşur el hatif telefon. Ez zekiye zeki, zeki telefon oluşur. Yani akıllı telefon oluşur. Mişaşatil e, lems, dokunmatik telef- e, ekrandan. E, vel e, batarya, bataryadan. Vel münebbihat ve pil, e, pillerden oluşur. Pil veya alarm e, pillerden diyelim. E, pardon, batarya pil, e, münebbihat da alarmdı. Alarm ve pillerden oluşur. Ve takvim, takvimden ve müzekkirat ve notlardan oluşur. Nestahdimu kullanırız. El havatif telefonları fit tevasul iletişim için veya esqai ev aile, aile ve arkadaşlarla iletişim için telefon kullanırız. Yesteti'u şah, şahse bir kişi yapabilir. El vusulü ulaşabilir. Şu evlidir anlam veriyor. Yesteti'u şahsül e, vusulü bir kişi ulaşabilir. İlel muhtelif e, çeşitli, çeşitli mekabit tevasul içtimaiye çeşitli sosyal medya sitelerine erişebilir min hilalil te, e, hatif telefon yoluyla. Muhtelife çeşitli demek, mevaki siteler demek, et tevasul içtimai sosyal medya demek, min hilalil hatif telefon yoluyla demek. Bir vasıtatil hatif yine telefon vasıtasıyla yesteti'u şahsı bir kişi yapabilir. Et ittisali arayabilir. Telefon aramak bu. E, bir şurta fi halat tevatir acil durumlarda diyor. E, polisi, bir şurta polisi arayabilir bir kişi. E, telefon vasıtasıyla. E, şurada da yüz elli beş yazıyor zaten arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. yüz elli beş yazmışlar. Peki şimdi el havatil mahmule cep telefonu. İnne şüphesiz ki el havatil e, havatili fi mahmule cep telefonu hiye ihda biridir. Eşkalü tevatür e, teknolojiye tek, e, geliş e, teknolojik gelişmeli, gelişme şekillerinden, biçimlerinden biridir. Fi hayati beşeriye insan hayatındaki. İnsan hayatındaki teknolojik gelişme, gelişme şekillerinden ya da biçimlerinden biridir cep telefonu. Ve hiye tüshimü o katkıda bulunur. Hiye tevfirir el tevfiril adidi minel minel mezayet teknolojiye. Birçok teknolojik fayda sağlamaya ne yapar? Katkıda bulunur. Ve mesela örneğin tüveffiru katkı sağlar el havatili mahmule e, cep telefonu imkaniye e, istilami ve irsali E, imkaniye imkanına, yani imkanına katkı sağlar. Neye? İstilami almaya ve irsali göndermeyi, el beride elektronik, elektroniye, elektronik posta almaya ve göndermeye imkan sağlar. Ve kezalike aynı şekilde el resailül e, nasiye kısa mesaj min havatil ahar başka bir telefondan kısa mesaj göndermeye gene e, katkı sağlar. Ve yucet bulunur fil havatil mahmule cep telefonunda bulunur el adidimin birçok et tatbikat uygulama. Kel hasibe hesap makinesi gibi ve saatil e, münebbihe alarmlı saat gibi vel muhavvilat e, dosyalar gibi. Ve min nahiyeti uhra öte yandan el hatifil mahmule cep telefonu, el hadise modern, modern bir cep telefonu vesiletü e, terfihiye eğlence aracıdır. Ve yümkünü mümkündür min hilaliha onun vasıtasıyla teş, e, teşgili e, meşgul olmak bazı beramicil musiki bazı müzik programlarını çalıştırmak diyelim. Onun vasıtasıyla bazı müzik programlarını çalıştırmak mümkündür. Li istima'il e, egani şarkı dinlemek için. Bir izafet ila zalik buna ek olarak teşgili çalıştırmak, e, el video video çalıştırmak, fil havatil mahmule e, cep telefonunda. E, tutihu linnas insanlara fursa, insanlara fırsat verir, müşahede eflam, e, film izlemek. Video çalıştırmak, e, video çalıştırmak, cep telefonlarında video çalıştırmak insanlara film izlemek için fırsat verir. Mahiyel e, el meyan e, mezaya e, avantajları nedir diyor. E, teknolojiya lil hatifil mahmule. Cep telefonunun diyor e, tek, teknolojik e, avantajları nelerdir diyor. Burada en sonda gördüğümüz kısmı söyleyeceğiz arkadaşlar. Neydi? Müzik dinleyebilirsiniz ve video e, çalıştırdığı için telefon izleyebilirsiniz. Yani şuradan itibaren, mümkündürden itibaren sonuna kadar yazılabilir. İkinci soruda mahiye esma bazı vesaire tevasül içtimaiye bazı sosyal medya araçlarının isimleri nelerdir diyor. Yukarıda sosyal medya araçları vardı zaten, onlardan sayabiliriz. Facebook, YouTube vesaire diye. Üçe geldiğimde keyfe tekûnel hatifil mahmule vesileten terfiye nasıl diyor eğlence vesilesi olabilir. Yine arkadaşlar burada gördüğünüz son metni yümkünü imkan verir. İşte e, dediğim gibi bazı e, sosyal medya sitelerine girmeye izin verir, şarkı dinlemeye izin verir, video açmaya izin verir diye sayılabilir. E, son soruda ma re'yüke fi istihdamil havatif mahmul cep telefonu kullanmaya diyor. E, görüşün ne? Bunu da artık siz kendiniz e, yazarsınız.
E, Mahi el fikretü reisiye linnas, metnin e, ana fikri nedir diye soruyor. Bakalım. İnne şüphesiz ki el havatil mahmule cep telefonu ihda biridir. Eşkali tevatür geliştirme yollarından biridir. Teknolojiye fi hayatihel beşeri. İnsan hayatında teknolojik geliş, e, gelişme biçimlerinden bir tanesidir cep telefonu diyor. Buradaki kişi de yine e, metnin ana fikriyle ilgili şöyle bir şey söylüyor. Teştemilu el havatit mahmule alel adidi min minet tatbikatil esasiye, birçok diyor içinde uygulamalar bulundurur diyor, kapsar. Hesap makinesi, alarmlı saat gibi. Şimdi gelelim arkadaşlar bir iki cümle istemiyle cümle latiye ve ihtiyasü mevtübâ fi defterik, aşağıdaki cümleleri dinle, tekrar et ve defterine yaz diyor. Bakalım. Hünake vardır bazül bazül adabi elleti yuraiha müstahdimul havatif. Kullanıcıların gözlemlediği bazı e, işte görgü kuralları, adab vardır diyor. Cep telefonlarına mesela. E, yecib bazül hatif e, fi vazül ihtiraz. E, telefon titreşim moduna alınmalıdır. Li tecennübi e, iz acil ahiri, başkalarını rahatsız etmemek için telefon ne olmalıdır? E, titreşim moduna alınmalıdır. La yecuze e, erreddi cevap vermek e, caiz değildir. El, e, ala el hatife dahilil mesrah, tiyatrodayken tiyatro içinde telefona cevap vermek caiz değil. Diğer cümlede la yecuzu redde alel hatifi dahilül emakinil ibadet, ibadet yerlerinde telefona cevap vermek caiz değil. E, yecibu yecibu e, igafe teş, e, teşgile el hatifi esnai e, iqla'i tari, e, daire. Uçak kalkarken telefona cevap verilmez. La yecuzu el-redde alel hatif bi savti alin dahil vesailin nakli el amme. Telefon toplu taşıma araçlarına yüksek sesle yanıtlanmamalı. Ve son cümlemizde la yecuzu reddü alel hatif dahilel içtima, toplantı içerisinde nedir? Telefona cevap verilmesi uygun değildir. Buradaki caiz değildirlerin hepsine uygun değildir diye de yazabilirsiniz. Ee, şimdi arkadaşlar saatlere giriş yapmıştık. Beraber tekrar bakalım. Mesela tekellemna konuştuk. Abrel hatif telefon vasıtasıyla konuştuk. Mine saatil aşire ve nısf saat on buçuktan ilel hadiye aşıra illa rub'an saat on bire çeyrek kalaya kadar. Rub'an çeyrektir. İlla var anlam verir. İlla rub'an çeyrek kala. İlla kala anlam verir. Rubu çeyrek demek. İlla rub'an çeyrek kala anlam verir. Saatimiz ne? on bir. Dolayısıyla on bire çeyrek kala el hadiye aşrate illa rub'an şeklinde okunur. Buçuk nasıl yapılıyordu? Ven nıfs. Saati söylüyorduk. Sonuna ven nıfs eklediğim zaman buçuk.
İlla ruban eklediğim zaman sonuna neyi elde etmiş olurdum arkadaşlar? Çeyrek var. Tekellemte sen konuştun Abdel Hatif telefon vasıtasıyla. Min saatil vahide saat bir, fakat ve nıs var saat bir buçuktan saat bir buçuktan illa saniye illa sülüsen, sülüsen de yirmi var demek arkadaşlar. İlla gene var anlamı verir. Sülüsen de yirmidir. yirmi var. Yani sekize yirmi e, kalaya kadar saat bir buçuktan e, ikiye çeyrek, ikiye yirmi kalana kadar, saniye iki demek. ikiye yirmi kalana kadar ne yaptın? Telefonla konuştun. Dediğim gibi şu saat ifadelerini çizelim. Ben nıfs eklersem saatin sonuna neydi? Buçuk. İlla rub'a dersem çeyrek var. İlla sülüsen dersem yirmi var. Devam ediyorum. Tekellemtü sen konuştun. Mea valideti annenle konuştun. Min saatir rabia ben nıfs. Neydi saat? Dört buçuk. Ben nıfs buçuk anlam veriyordu. Saat dört buçuktan ile sabiya ve rub. Ver rub dersem de çeyrek geçe. İlla kala anlamı veriyor ve geçe anlamı veriyor. Rub o da ne neydi, neydi zaten? Çeyrekti. Yani illa rub'a dersem çeyrek var. Ver rubu dersem çeyrek geçiyor. yediyi çeyrek geçeye kadar. Dört buçuktan yediyi çeyrek geçeye kadar annemle konuştum. Tekellemti mea müderris öğretmenimle konuştum. Havlel dersi ders hakkında. Min, min saatül hamise saat beşten ile sadise ve sülüs. Ve sülüs dersem de yirmi geçe. Çünkü arkadaşlar illa kala anlam veriyordu ve geçe anlam veriyordu. Rubular çeyrek, sülüsler de yirmi idi. Dolayısıyla illa sülüsen dersem yirmi var ve sülüs dersem yirmi geçiyor. altı yirmi geçeye kadar. Saat beşten altı yirmi geçeye kadar öğretmenle ders hakkında konuştum. Tekellem tüm, siz konuştunuz. Meal müdür, müdürle min saati rabia saat dörtten ilel hadise vennis. Ben nasıl anlam veriyordu? Buçuk. Saat altı buçuğa kadar. Tekelleme Ali, Ali konuştu. Mea ve alidihi babasıyla min saati salise saat üçten ilel hamis saat beşe. Bu ifadelerden, sarıyla çizdiğim ifadeden herhangi birini eklemezseniz tam sayıyı elde etmiş olursunuz. Yani saat üç ve saat beş. İster saat ifadesini kullanın, ister kullanmayın, o da çok fark etmiyor. Ee, burada da arkadaşlar sanırım aynı cümleler mi değil. Bakalım tekrar. Tekelleme konuştu. Ahmet Abdel Hatif telefonla konuştu. An mevzuu dersi ders konusu hakkında min saatil hamise saat beşten ilel hamise ve rub saat beşi çeyrek geçe.
Tekelleme Osman Abdel Hatif telefonla konuştu. An mevzu'ul utle tatil hakkında min saati rabia ve nıf saat dört buçuktan ilel hamis beşe kadar. Tekellemet Ayşe, Ayşe konuştu. Abdel Hatif telefon yoluyla, telefon vasıtasıyla. An mevzu'ut dersi ders hakkında el izafiye ek ders yani ek ders hakkında konuştu. Min saatil hamise ve ruh saat beşi çeyrek geçeden ilel e, sadise altıya. E, tasaffehat e, gezindi Zeynep Abdel Hatif telefon yoluyla Zeynep internette gezindi. An mevzu'ut ders ders hakkında. Min saati rabiyat ila e, min saati rabia saat dörtten ve rabiyati ve nıf saat dört buçuğa kadar. Bakın nıf ekleyince hemen dört buçuk oldu. Tasaffaha gezindi. Yani internette surf yapmak demek bu arkadaşlar. İnternette gezindi Yusuf Abdelhatif telefon yoluyla. An mevzu'ut dersi ders hakkında gezindi. Min saati salise ve nıf saat altı buçuktan ile sabiya saat yediye. Teseffahat Leyla, Leyla yine internette gezindi. Abdelhatif telefon yoluyla. An mevzu'ut dersi ders hakkında. E, min saati salise saat altıdan ile salise ve nıs ve saat altı buçuğa kadar. Şimdi arkadaşlar buraya gelelim. Ee, burada bir metin var. Ee, bir gazete internet haberinden alınmış. Müşkilatil hasub, bilgisayarın e, problemleri, bilgisayarla ilgili problemler yani. Mesela yuani sıkıntı yaşar, ekser müstahdimin, kullanıcıların birçoğu sıkıntı yaşar. Min müşkilatil hasub, bilgisayar problemi, li esbabi muhtelife, çeşitli sebepler yüzünden. Yani çeşitli sebepler yüzünden bilgisayar kullanıcı, kullanıcıların birçoğu bilgisayarla ilgili problemler yaşar. Ve min tilkel müşkilat, bu problemlerdendir. Hiyel, hiyel, e, ilhifazi fi suratil hasub, bilgisayar hızının yavaşlaması mesela. Ve kezalik aynı şekilde sema as-savtu garibe, garip sesler duyulması, sadireti minel atale fi ihdal gıtai dehaliye, e, iç parçalardan bir tanesinden garip seslerin, garip arıza seslerinin gelmesi. Şimdi bu tele, bilgisayarda yaşanacak problemler, siz de telefonla ilgili problemleri buraya yazmanızı istiyor. Burada arkadaşlar diyalog oluşturacağız. Mesela meta ne zaman tekellemü, tetekellemü e, konuşuyorsun Abdel Hatif telefon yoluyla ne zaman konuşuyorsun diye soruyor. E, etekellemi konuşurum Abdel Hatif telefonla fi hazihil eyyam bugünlerde indel hace fakat sadece ihtiyacım olduğunda. Fakat sadece demek, indel hace ihtiyaç olduğunda demek. Bugünlerde sadece ihtiyaç olduğunda telefonla konuşuyorum. Ee, dediğim gibi diyaloğu yukarıdaki kelimelerden yararlanarak siz e, yaparsınız arkadaşlar.
Burada da arkadaşlar yukarıdaki metnin biliyorsunuz aynısı. En sonunda böyle boşluk doldurmalı olarak vermiş. Metin aynısı olduğu için ne tercümeyi ne de boşluk doldurma yapmadım açıkçası. Bu basit, bunu yapabileceğini düşünüyorum. Ve geldik kitabın sonuna. Umarım verim almışsınızdır. Eğer sıkıntı yaşarsanız bana yazarsınız. Ben de size mümkün mertebe cevap veririm arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok o konuda. Kendinize iyi bakın. Derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar diliyorum. İyi günler arkadaşlar.